Allah kabul etsin.
13, 14, 15, 16.
Dört tane.
Çubuk Belediye Başkanımız Sayın Avukat Baki Başkanımıza çok teşekkür ederiz bu yardımlardan dolayı. Hem erken dağılıyor hem de ihtiyaç sahiplerine en erken ulaşacak Allah nasip ederse. Bütün köylerimizde bundan teşekkür eder. Allah razı olsun başkanımıza. Evlerine giderek tek tek tespit ediyoruz. Bakıyoruz, ihtiyaç durumlarını tespit ediyoruz. O şekilde veriyoruz.
Evet, Çubuk Belediyemiz olarak öncelikle ilçemizde hiçbir vatandaşımızın mağdur olmaması, hiçbir vatandaşımızın ihtiyaçlarının giderilmemesi adına bizler faaliyetlere başladık. Öncelikle Çubuk Kızılay'ımızın Çubuk Şubesi kanalıyla vatandaşlarımıza hem aşevinde hem de evlerine yemek dağıtımı konusunda birlikte hareket ederek bu ihtiyaçlarını gideriyoruz. Ayrıyeten kırsal mahallelerimizdeki vatandaşlarımıza ulaşma adına da muhtarlarımızla işbirliği yaparak onlara koli ve çekleri de ileterek, ulaştırarak o ihtiyaçlarını da gidermiş oluyoruz. Ayrıyeten belediyemize müracaat eden, kaymakamlığımıza müracaat eden, her kanaldan gelen vatandaşlarımıza geri çevirmeden onların tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Hayır çarşımız var. Orada da yine hayırsever vatandaşlarımızın bizlere getirmiş oldukları tamamen birinci el sıfır malzemeleri ihtiyacı olan vatandaşlarımız gelip oradan ücretsiz olarak alabilirler. Tüm hayırsever vatandaşlarımızın da hayırları kabul olsun. Allah kabul etsin inşallah. Birlik beraberlik içerisinde, huzur içerisinde mübarek Ramazan ayını idrak edeceğiz. Allah kabul etsin. Evet, yaklaşık günlük 3000 kişiye yakın Kızılay'ımızdan yemek dağıtımı yapılıyor. Bizim hedefimiz de bir 3000 kişilik koli ve çek yardımlarıyla da vatandaşlarımıza ulaşmak. Tüm hayırsever vatandaşlarımız bu konuda gerçekten şu an sıraya girmiş durumdalar. Herkes seferber olmuş durumda. Birlikte ortak hareket ederek bu çalışmaları yapıyoruz. Geldikçe, bize ulaştıkça bütün yardımları anında vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz.